Neden içmediğimi bir şey daha sebep.
Ne alakası var?
Ya bırak ya.
Dur. 2, 4, 6. Mami tüm parayı, 4000 paramız var Mami artık. 4000 hemen harcayalım 4000.
Ha, dün Batu'nun 20 bin parası vardı Mertcan.
Of kiraz iyi.
Bana oyunu göstereceğim diye hepsi gitti ama.
Tamam. Yok lan senlik değil ki bu.
<laughs>
Aha.
Ben ne bileyim.
Bir kere daha spin atarsak güzel olacak. Hiçbir şey yok. Calm free şunları da al. Şimdi Mertcan. Poker.
Hı.
Direkt 24.000'de giriyorum masaya ya.
Kanka bak görmüyoruz, haberin olsun.
Açmadım ben size ekran.
Hayır.
Oğlum ben size ekranı açtım biliyorum. Diyorum niye bunlar hiçbir şey demiyor bana. Tamam neyse hiçbir şey kaçırmadınız. Videoyu başlatmışım da YouTube için.
Aa çok şey kaçırdım. Ya sen gösterdin bunu da bana daha önce de.
Aha Q5 çok iyi lan.
Ha.
Bu çok zevkli oyun oğlum, böyle yarım saat 45 dakika. Hadi 45 dakika dayanan zaten bordo bereli şu oyunda. Ben çünkü direkt tüm paramı harcıyorum.
Batu sonra 20 bine parayı nasıl kastın sıfırdan?
Ka veriyor işte diyorum ya. Bak. Oyun her gün free spin'im var her gün bir tane, tamam bundan.
Ödül falan mı topladın?
Bundan 5000 kazandım. Bir tane daha free spin'im var. 2000 oyun veriyor. 2500 de oyun veriyor girdiğin için. Şu an rest çekip adamı kandırabilirim. Adam zaten 5000 verdi. 5000 veriyorum. Belki J gelir. Daha arttırırsa arttıramam, param bitmiş oluyor çünkü. 500'üm oluyorsa. 500'e de hiçbir şey yapamıyoruz amına. 9 pair. Hiç güzel elim yok ha. Hiç güzel elim yok. Arttırırsa veremeyeceğim. Adamın elindekini merak ettim ha, göstermeyecek orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Ben yeşilliği tutuyorum. Şapkası çok hoşuma gitti.
Hiç vermesek mi? 10'a 8. Adam elindeki neydi lan da göstermedi işte.
Ben de atnalı olanı tutuyorum.
Arkadaş isteğe geldi amına. Lola mı? Siktir git amına koydu.
Lola kız.
Belki kızdır.
O yüzden zaten ooo el bende. Siktir ya. Bak eğer birin
Abi çok hızlı değişti.
niye biliyor musun? 3 tane kalp var. Adamın elinde 2 tane kalp olursa adam direkt round'u alıyor. 2 tane kalp işareti olduğu an hiç önemi yok ne olduğunu. Çıkarsa 2 tane kalp adam direkt ele alıyor. Direkt yani birinin elinde varsa 2 tane kalp siktirip gidelim. Aha bunda kesin 2 tane kalp var bu orospu çocuğunda.
Oha.
Bak ne dedim?
79K bastı.
Ne dedim? Ne dedim? Ben 2 kalp var dedim. Tüm parayı bitirdi. Kaşmer seni.
Hı?
Senin ananı sikeyim.
Hı? Bu oyunu aslında oynamak lazım ha.
Bitti.
Kumarı niye oynamamız gerektiğini anlatıyor.
Şş.
Bu bence bütün kumar oyunlarını bileceksin ama hiç oynamayacaksın.
İşte ben işte kanka.
Sadece bileceksin işte.
Niye?
Oğlum.
Kaybeden nasıl kaybediyor gör işte amına.
Lan oyun bir dakika sürdü bugünkü. Bitti. 500'e şey yok. Beginners League. Yok lan. 500'e masa yok. Oturamıyorum hiçbir masaya. Bitti. Bak işte.
Evet.
Ha bu çok kötü işte. Ne yapacaksın şimdi?
Da bekleyeceksin kanka.
Ha oynamak istiyorsun. Ne yapacaksın?
Mal gibi oynamayacaksın kanka mesela.
Ha, kötü kanka.
Ben mal gibi oynadım.
Evet.